Birlikte Minecraft'tayız. Minecraft'ta arkadaşlar, e, Minecraft gerçek hayattayız. E, şey, e, ben bu eşyaları demirciden buldum. Şimdi başlayalım. İyi seyirler. Tamam, geldik. Şimdi baba, ay. Arkadaşlar bu bunda ölürsem bir daha doğamayacağım. Oy. <laughs> İyi ki durmuşum. Ah, ah, acıdı. Neyse. Ay, ben niye acıyorum? Karakterimin canı acıdı. Arkadaşlar ben karakterimin hissettiğini hissettim daha doğrusu. Olursa. Şimdi arkadaşlar envanterimdeki şeyleri ben böyle kendim topladım. Buradan. İşte. Kendim topladım. Ya da Minecraft gerçek hayat olmasın ya bu serimizin adı. Minecraft gerçek hayat değil de, de Minecraft'ın yarım kalmış hali. <laughs> Neyse. Bakın arkadaşlar böyle bir ranza yaptım. Ateist sen de bu fikirden esinlenebilirsin, kızma. Güzel bir ranza. Şimdi bize neler gerekiyormuş, neler. Benim şu chestimde de elmas zırhım, ölümsüzlük totemlerim bu var. İşte elmalarım var. Tamam. Elmaları da şuraya koyalım. Tamam. Biz bir de çapa yapacaktım arkadaşlar ben burada. Hızlıca bir çapımı craft edeyim ben. Hmm. Hı. Oldu. Durun bir. Seni şöyle koyalım mı? Çapam. Arkadaşlar çapayla kendime tarla yapacağım. Bir de evime bakın güzel olmuş mu? Tek katlı. Ben bütün bütün isteklerimi karşılıyor. Güzel bir ev. Tarla evimden çok uzak olmasın ya. Arkadaşlar su bulmayla uğraşmayacağım ben. Karnımızı yemek yiyelim. Yok, daha fazla yiyemiyoruz.
Bakın tarlamızı yapıyoruz. Balık da tutacağım arkadaşlar bu yatayı yaptıktan sonra. Örümcek avlayacağım ben birkaç tane. Üç tane örümcek avlayacağım. Umarım çıkar. Ondan sonra da arkadaşlar e, ip ev tutacağım bu tarlamızın olduğu yere. Umarım gece zombiler zıplamaz bu tarlada. Su zombileri. Normal zombiler. İskeletler. <laughs> Bir de kaç tane varmış ya? otuz iki. Yeter herhalde. Umarım da yeter. Ondan sonra arkadaşlar biz buraya şuradaki ekmeği dönüştüreceğiz. Su zombileri de varmış burada. Arkadaşlar e, biz niye e, Allah bozduk. Şu merdivenin yerine şu, şu merdivenin yerine şu tohumu alalım. Arkadaşlar ben niye Minecraft'ta arkadaşlar oynuyorum söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar Microsoft hesabımızda bir sorun çıktı. Allah. Oldu. Şimdi buğdaylar olduğunda tohumlar da çıkacak. Ve tohumları ekeceğim ben buraya. Çünkü dört buraya kadar yetişiyordu. Bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Ha, yetişiyor. Evet. Ha, iyi bozulmuyor. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir biz, biz bu buraları kıralım. Burada mağarada bir şeyler var. Çok girişmek istemiyorum arkadaşlar. E, enç masası yapmadıktan sonra neyse.
Bir de benim meşalem var mıymış? Yok. Tabii ki de yok. O yüzden benim o yüzden arkadaşlar ben e, birazcık sonra yapmak istiyorum. Benim evimde e, kömürle mi pişiriyorduk biz? Bakayım. Ha, yok, tahtayla. E, o zaman biz de odun kömürü yaparız. Daha mantıklı değil mi? Ee, odun kömürünü yanlış yapacak. Yanlışlıkla tahta kömür yapacaktık. Köylü bak. Seni oraya tıkarım, orada kalırsın. Al. E? Neyse. Tıkmak da istemiyorum zaten. Aa, iki ağaç büyümüş, buraya ektim. Evin, evin güneşini kapatmak için arkadaşlar ben ağaçları ekmiştim. Karanlık oluyor mu başladı yoksa bana mı öyle geliyor? Aa, ay korktum. Ormana acımı diktim diye. <laughs> Bayağı bir odun kömürü lazım olacak arkadaşlar bize. Ha, evet. Umarım siz direkt benim yatağım... Arkadaşlar benim niye ilk yatağımın olduğunu söyleyeyim. İşte köylüler yat yatar diye. Neyse ben de üstteki ranzada uyanmayı daha çok seviyordum. İki ağaç da gitti. Ben de niye dışarı çıktığımı bilmiyorum. Dışarı çıkacak. Çıkmayacaktım aslında ama neyse. Oduncuk on tane. on tane odun kömürümüz olacak. Size orada pişerken siz orada pişerken ben de birazcık yemek alacağım. Ay. Sağlıklı beslenmek de bir yere kadar. Koyun, koyun, koyun çevirme yapacağım. Köyde ziyafet yapacağım. Ben burada bir kişiyi bırakmışım. Acaba niye? Neyse üç level olduk. Hepsini öldürerek level kasıyorum. Bir de kırarak. Buraya gel. Ay. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Hı? İki domuz eti. Bu domuz da çok etliymiş. Civarda hayvan bırakmıyorum arkadaşlar ben ilk yerlerde. Ama ondan sonra Ama ondan sonra hayvanlar göç ediyor. Buradaki köylüler besliyormuş diye. Ama bir köylü hariç ben. Gerçek hayatta aslında hayvanları çok severim ama oyunda yemekler. Başka bir şey yapmıyorsunuz yemek olarak. Merhaba. Deri setimiz, deri set de yapacağım arkadaşlar ben. Aa. Arkadaşlar kedi öldürerek de ip yapabiliriz. Çünkü kedilerden ip geliyor herhalde. Ateş bu yapacağım şeyi herhalde çok kızacak. Tabii yakalayabilirsem. Miyav diyor. Durun bir. Ben, ben neyse ya. Hoppa. İp çıktı mı? Hayır. Arkadaşlar kedi öldürerek yapamıyormuşuz. Ama tavuk, tavuk, tavuğun tüyünden nasıl ip yapılıyor? Ben bir kez cadının kedisini öldürdüm. Herhalde o bir kez cadının kedisine özeldi. Hmm. Oo, on tane güzel. Çok güzel. Tamam. Ondan sonrasında şöyle. Odun kömürü şimdi biz dört dokuz ya on tane yapaydım da fazla çıkmayaydı daha iyi olurdu. Neyse. E ben bunlarla nasıl aydınlattım ama neyse. Ölümsüzlük totemimizi de diğer elimize alabiliyorduk. Bunu hiç söylememiştim niyeyse. Evet, şimdi maden zırhımızı giyelim. Hop, ara, hop, Tamam, maden zırhımız neredeydi? Bu sandıktaydı. Şimdi önemsiz şeyleri atalım buraya. Sen önemsizsin, sen önemsizsin, sen önemsizsin. Sen çorba yapsak, seninle çorba yapabiliriz ama istemiyorum çorba yapmak. Önemsiz. Aa, se seni de ekelim. Seni de ekelim. Nereye eksek, nereye eksek? Evin içine. <laughs> Hayır, çok saçma. O yüzden buraya yok, biz hep buralara ekeriz. Yan yana olan ağaçların hızlı büyümesini isterdim ben. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şimdi. Durun bir. Arkadaşlar bir de Enderman varmış buralarda. Sesini duyuyorum. Durun bir. Açalım kapıyı. Bakın arkadaşlar böyleyken kapıyı niye kapatmıyor? Durun bir. Arkadaşlar tamam. Yan yaptık. Tamam. Çıktık. Durun bir. Kapı. Kapıyı niye açamadık? Bir de. Tamam. Şimdi ya neyse. Kapının içinden geçebiliyorduk. O hatayı umarım düzeltmişlerdir. Tamam, kapıyı kapattım ben. Şimdi seni, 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 seni alalım. Bu da ölümsüzlük totemi. Seni de alacağız böyle. Arkadaşlar ondan sonra yemek de pişirelim. Çünkü acıkabiliriz orada. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda da görüşmek üzere. Durun, ben niye böyle bir çıkış yaptım? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda da görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğene bas, like atmayı ve abone olmayı ve aboneden de tümünü basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ilk beş dakika içinde yorum yaparsanız çok sevinirim bir dahaki videomuzda. Ve ve yorumunuzu kapatırım. Şimdi kapatalım. Bay bay.